Efendim, amcam var şeriatı istiyor. Yıllardır buna gönül vermiş. Hapiste de yattı. Sizin Bursa'dan müridiniz olmaya çalışıyorum ama amcam evliya ve veli kullarını sevmiyor. Şeriata engel görmekte. Bu hatası beni üzmekte efendim. Nasıl konuşmam lazım? Ama ilim ve bilgi kendimde sıfır. Amcamın bilgisi var. Ne yapmam lazım? Ellerinizden öpüyorum. Ailem de sizi izliyor. Çok mutluyuz sizin müridiniz olmaktan. Esselamu Aleyküm.
Allah selamet versin, dua etsin ona, biz de dua ederiz. Başka çekişmeye, elleşmeye girmesin. Millet zaten oraya girmiş şimdi sabah akşam. Sen haklısın, ben yanlışım, sen doğrusun. Efendimizin emri vardır, hadis-i şerifi vardır. Din üzerinde tartışma yapmayınız. Onun için o, inşallah Allah onun kalbini açar. O eksiğini oradan görür de, şimdi onun da bakalım şeriat anlayışı nedir? Neye şeriat? Ne biçim bir şeriat anlayışı vardır? Allah dostunu, Allah'ın evliyasının şeriatının önünde engel görüyorsa, onun da aklında bir eksiklik vardır. Aklını tamamlasın, toparlasın. Allah dostlarıdır. Allah'ın şeriatının yeryüzünde hükmetmesini isteyen, koşturan, uğraşan. Gerisinin işi kendi nefsine göre şeriat istiyor. Şeriat senin de parmağını keser, benim de parmağımı keser. Şeriat ne yapmış? Bir Barbaros Hayrettin Paşa mıydı? Kanuni Sultan Süleyman zamanında Piri Reis. Piri Reis'in kafasını kesmiş. Şeriat kesmiş onun kafasını. Şeriat mahkemesindeki kanuna göre burada bir hata var. Onun sorumluluk gitmiş. Gitmiş. Şeriat bir padişahın oğlunun kafasını kesmiş. Ama abık sabık söyleyen çok tabii. Şeriattır onu yapan. Allah'tır. Allah'ın emridir. Onun için o şeriat anlayışını herkes kendi aklına göre de alırsa işte bugünkü yaptıkları iştir ki her yetiştiren kendi aklına göre Kur'an tercümesi yaparsa oturup besmelesiz Kur'an tercümesi yapar, şeytan ile tercüme yapar. Doğrudur. Ama insanlar bir şeyi unutuyor ki hayır ve şer, hak ve batıl, insan ve şeytan hepsi Kur'an-ı Kerim içerisinde yazılıyor. Yazılı, her şey onun içerisinde. Hak yol ve batıl yol onun içerisindedir. Furkan, hak ile batılı ayırandır. Ama orada yazılıdır her şey. Geçmiş zaman ve gelecek ve ebediyet her şey oradadır. Sen onu kendi gıt aklın ile Daha kendini daha tam eğitemeden onun ile o akıl ile hareket edersen yanılacaksın. İmam-ı Gazali Hazretleri gibi sıfırdan yetişip de daha o makamlara gelmiş, o makama gelene kadar da ne kitaplar yazmış, binlerce kitap yazmış, sonra da onları kaldırmış. Niye? Çünkü orada eksiği vardı, onu tamamladı. Ondan sonra yazdıkları da bütün insanlar işte ışıktır. Fakat o ışığı gene göremiyor insanların çoğu. Ne? Çünkü o alem ile, o zamanı ile bu zamanı bir türlü ayara çekebilecek olan herkese icazet verilmemiştir. Onun için aramızda mücedditler vardır. Onların vekilleri vardır. Onlar onun ayarını yapıyor. Sen onun ayarını yapamazsın. Kendi aklına göre ayar çizgi çekemezsin. Kendi aklına göre olur o. İşte onun için onlar da oturuyor. Yani ne kadar ayıp. Ne kadar ayıp bir şey ki siz gösterdiğiniz bana geçen gün bir resim ki oturmuşlar rezilce. Öyle bir elbise giymişler ki yani pavyondaki kadınlar onu giymez. Öyle bir oturma oturdular ki büyük böyle lüks bir koltuklar üzerinde rezilce bir resim. Her şeyleri açık. Onun altına da ayet-i kerimeyi koymuşlar. İsra suresinde geçen ayet-i kerimeyi onlar işte cennette tahtlarında gerildi oturuyorlar falan. Kendilerini cennetteki bir hayattan yaşıyor, sayıyorlar. E işte bu halde onların da şeriat anlayışı. Yazık. Yazık yani. Bir şey demeyin başka. Yazık. Onun için öyle kişilere de dua etsinler. Savaş etmesinler. Kavga etmesinler. Yeter.